Evet sevgili kardeşlerim, 3. haftanın sonuçlarını bir değerlendirelim. Hiç değerlendirmek gelmiyor içimden, lanet gelsin ama bir değerlendirelim. Ankaragücü 2, Trabzonspor 2. Ne dedim geçen hafta? İki tane sevdiğim takım. Kardeş kardeş 2-2 berabere kaldılar. Alan memnun, satan memnun. Hiç kafa siken bir skor var mı? Yok. Kimseyi üzen bir skor var mı? Yok. Mis gibi maç. Temiz. Ama altındakine gel. Altındakine gel. Göztepe 1, Fenerbahçe 0. Geçen hafta Fenerbahçe Malatya'ya yenildiğinde Fırat'a ne yaptım? Ne yaptım? Tokatladım, kemerledim. İşimi şansa bırakmamak için bu maça cücüğü verdim. Sen de mi Brüt? Sen de mi Eyşan? Sen de mi Skyler White? He? Lan biz götümüzü kimseye yaslayamayacak mıyız? He? Bu ne lan? Cücü'ye güveniyoruz. Herif 30 metreden koyuyor. Ondan sonra taksi mi çok yazar, Uber mi çok yazar? Nazar diyelim cücü. Bu seferlik nazar diyelim. Beşiktaş 2, Antalyaspor 3. İşte haftanın maçı. İşte haftanın hakemi. Halis mulis adam. Adam. Kobra mı görmek istiyorsunuz? 80 kilo taşıya mı ihtiyacınız var? Halis burada. Ya 45 maçtır kendi evinde yenilmeyen, stadının ismi Brothers Park olan Beşiktaş'ı yıktı. Kim yıktı? Halis yıktı. Helal lan sana Halis. Öbür odaya geç. Sürprizim var. Öbür odaya geç. Sürprizim var. Geç. Hadi koçum. Beline kuvvet. Hadi. Hadi. Pancar motoru gibi. Tatak tatak. Akbil 3, Akhisar 1. Ne biçim bir takımsın sen ya? Ne kadar sıkıcı bir takımsın sen ya. Ya senin amacın ne? Senin olayın ne? Bu ligdeki durumun ne? Maçların izlenmesi sıkıcı, tribünlerin bomboş. Şampiyon olmazsın, bir bok olmazsın. Ne yapıyorsun ya? Al hadi kazandın, tamam. Tamam kazandın. Tamam hadi bunu da kazandın. Akbil bunu da kazandı. Tamam ha, hadi şampiyon ol tamam. La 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 la. Seni duymuyorum ki Akbil la la la. Galatasaray 6, Alanyaspor 0. Neden 6? Manası çok derin. <laughs> Neden 5 değil, 7 değil de 6? Neden 6 ya? Allah Allah, bak şimdi aklıma eskiler geldi ya. 6 ne vardı ki? Bizi yadırgamayın. Bu ara Fenerliler olarak mutlu olmak için sinekten yağ çıkarıyoruz. Bizi yadırgamayın.
Buldun Alanya'yı altı at. Buldun Alanya'yı altı at. Gelsene Fener'e. Fener'e gelsene. Gücün Alanya'ya mı yetiyor? Gelsene Fener'e. Altı atıyor. Adamların ciğerini söktün. Adamlardan aldın Akbaba'yı, 6 tane at. Bir de o Akbaba sen ya Allah seni kahretmesin. Lan ayıp lan, yazık lan. Lan bir iki tane gol attı o Akbaba ya. Lan sen oranın ekmeğini yedin o kadar sene ya. Ya sen oranın ekmeğini yedin. Onlar senin kardeşin lan. İki tane gol at. Golden sonra sevinmedim. Siktir lan, bana ne? Golden sonra ben golü yemişim. Bana girmiş. İster sevin ister ağıt yak. Golden sonra sevinmemiş. Beni çok mu seviyorsun? Gol atma. Gol atma. Atacak adamlar var. Bana niye atıyorsun? Sevinmemiş golden sonra. Ya siktirin gidin ya. Puan durumuna bir bakalım. Bakmaz olaydık. Şuraya bak. İlk 3 Anadolu kulüpleri. Ne işleri var bunların ilk 3'te ya? Şuraya bak. 4-5 tipsiz. 11. Mutlu musunuz? Eserinizle gurur duyun. Daha 3 hafta geçmedi, 6 puan fark yedik. He? Daha bunu sileceğiz de biz bu takımı bir yapacağız. He? Ama sezon sonunda anlatacak büyük bir hikayem olacak. Ben bu takımı 11. ligden aldım diyeceğim.